Buraya girmemiz lazım çünkü sana bir şey göstereceğim. Buraya. Eğirdir Hızırbey Camii. Gel bak sana ne göstereceğim. Ağacı koklasana be.
Aa, bu ne ya?
Caminin kokusunu bunlar veriyor.
Çok güzel ya.
Gül ağacı mı?
Şöyle böyle tropik yağlı gibi bir de böyle.
Parfüm gibi değil mi? 1814 yılında Eğirdir'de çıkan yangında yanmış. Ondan sonra
Çok güzel ya.
halktan toplanan yardımlarla eski tarzına uygun bir şekilde restore edilmiş. O restorasyon sırasında bu ağaçlar getirilip konmuş. Sütunlar. Bu da kokuyor değil mi?
Öbürü daha yoğun. Ve yağlı, bak elim yağlandı.
Ve dümdüz duruyor. Terliyor.
Terledikçe bak.
Terler koku çıkarır.
Terledikçe koku çıkıyor. Allah Allah.
Damı toprakmış eskiden.
Şu an bak, işim gereği Türkiye'yi 5 tur attım. Hayatımda böyle enteresan bir şey görmedim. Yani bunun içinde cami, kilise, bilmem ne. Her yeri gezdim. Allah Allah, şu an çok etkilendim. Ve nasıl terlediyse hepsi. Bak.
Şuradan geçsek namaz bozmayız kimsenin.
Şurada bir yerde.
Ağacın kokusu sinsin üstümüze. Eğirdir'in şehir merkezinde yer alan Hızırbey Camii, şu gördüğümüz sur duvarları, sur duvarlarının üzerine bir minare dikmişler. Caminin o taraftaki duvarı da sur duvarıymış eskiden. Kapıda esintiyle birlikte insanları karşılayan koku da bu ağaçlara sürülen gül yağından geliyormuş. Isparta gül üretimiyle meşhur olduğu için Kabe için gül yağı üretip gönderirlermiş. Aynı yağdan bir İstanbul'da Sultanahmet'te, bir de bu camide kullanılırmış. Kabe haricinde sadece iki camide kullanılmış, bir de bu. İçeri girerken o ferah koku, ağaçlara dokunduğunuz zaman çatıyı tutan sütunlara daha çok kokuyu hissediyorsunuz. Dışarısı çok sıcak ama caminin içi çok serin ve güzeldi.
Eski yapılarda en çok sevdiğim şey aşınmış eşik. Binlerce insan gelmiş geçmiş. Burası da Dündarbey Medresesi. Selçuklu Sultanı II. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında han olarak yapılmış. Daha sonra Hamidoğlu Dündarbey tarafından medreseye çevrilmiş. Süsü ve mimari değerinin üstünlüğüyle ün kazanmış yapı. Medrese olduğu için çalışma odaları, Hızırbey Camii'nin tam karşısında küçük bir yapı. İçeride de hediyelik eşya satılıyor. Bunlara kim nasıl izin veriyor, nasıl yapılıyor bu işler anlamıyorum. Özel mülk gibi.
Minare sanki başka bir yerde duruyormuştu da bir el alıp getirip duvarların üzerine koymuş gibi. Yerine uymayan Lego parçası gibi çok enteresan bir şekilde duruyor. Ama sağlam bir iş yapmışlar, sapasağlam. Üzeri seramikle kaplıymış belli, arada yer yer mavi mavi yerler var. Dündarbey Medresesi'nin giriş kapısı tamamen süslemelerle dolu. Zaten bunlar yüzünden meşhur olmuş. Caminin girişinde de benzer şekilde işleme var ama duvarlarına bakacak olursanız enteresan, tadilattan mı, ilk yapımından mı, son derece dikkat çekmeyecek şekilde. Kapısı güzel ama. Caminin bir diğer özelliği de şu caminin içindeki de burası da sur duvarıymış.
Yani surun içine yapmışlar.
Surun bir duvarını kullanmışlar surdan kalan. Tepesine de bak minare dikmişler sura.
1237'ymiş. İyi rakam.
Selçuklu. İznik'in caddeleri gibi ya. Böyle güzel yerlerde şehir hem şehir olacak hem tarihi barındırmaya devam edecek.
Benziyor.
Yolları genişletemiyorsun.
Ben işte öyle bir şehirde yaşamak istedim.
Ama Cittaslow ünvanını verdikten sonra Cittaslow ünvanlı oluyor ve artık Cittaslow olmuyor bence şehir.
Tabii. Slow dediğin şey trafik var baksana ya.
Güdül de öyle. Evet, Güdül de öyle. O zaman bir turizm çekmeye başlıyor, hiçbir şey kalmıyor. Aslında iki ucu boklu değnek bu iş ünvan.
O Sığacık falan da öyle mesela. Şimdi İstanbullular bastı orayı.
Çay bahçeleri dolu oralar. Baba akü yok.
Baba akü komple var.
Bu tarafı daha güzel. Tadilat görmüş şeyleri sevmiyorum ben ya.
Ben de şu çınara bayıldım.
Kim bilir kaç yıllık. Belki medreseyle birlikte olabilir mi sence?
Olabilir. Buralar falan hep bahçesiymiş o zaman.
Güzelliğine bak ya.
Baksana buralarda da var.
Dibine binayı dikmişler ama.